Alemdağ'da Var Bir Yılan. Yazar Sait Faik Abasıyanık. Sait Faik Abasıyanık on sekiz Kasım bin dokuz yüz altıda Adapazarı'nda doğdu. Çocukluğu Adapazarı'nda geçti. İlk öğrenimini Rehberi Terakki Okulu'nda yaptı. Orta öğreniminin bir kısmını İstanbul Erkek Lisesi'nde, diğer kısmını ise Bursa Lisesi'nde tamamladı. Yüksek öğrenimine İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türkoloji bölümünde başladı. İki yıl sonra babasının isteği üzerine iktisat eğitimi için Venedik üzerinden İsviçre'ye gitti. Lozan'da kısa bir süre kalarak Fransa'nın Grenoble kentine geçti. Sanatı ve kişiliği üzerinde derin izler bırakacak çok sevdiği bu Fransız şehrinde üç yıl kaldı. Fransa'dan döndükten sonra bir süre Halıcıoğlu Ermeni Yetim Mektebi'nde Türkçe öğretmenliği yaptı. Çocukluğundan beri tüccar olmasını istediği babasının zorlamasıyla ticarete atıldı ve başarılı olamadı. Babasının bin dokuz yüz otuz dokuzdaki ölümüyle geçimini yalnızca kalemiyle sağlamanın yollarını aradı. Kısa bir süre Haber gazetesinde muhabirlik yaptı. Yazarlığa lise yıllarında başlayan Sait Faik'in ilk şiiri Mektep dergisinde yayımlandı. İlk yazısı Uçurtmalar Milliyet gazetesinde yayımlandı. bin dokuz yüz otuz dörtten itibaren kendini neredeyse bütünüyle öyküye veren yazar, denizi, emekçileri, çocukları, yoksulları, işsizleri ve balıkçıları şiirsel bir dille anlatarak Türk edebiyatına yeni bir öykü anlayışı getirdi. Daha önce Atatürk'ü de onur üyeliğine seçen Amerika'daki Uluslararası Mark Twain Derneği tarafından çağdaş edebiyata yaptığı katkılardan dolayı onur üyeliğine seçildi. on bir Mayıs bin dokuz yüz elli dörtte İstanbul'da öldü. Yapıtları: Öykü, Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Havada Bulut, Kumpanya, Havuzbaşı, Son Kuşlar, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Az Şekerli. Roman: Medarı Maişet Motoru, Kayıp Aranıyor. Şiir: Şimdi Sevişme Vakti. Röportaj, Öykü, Tüneldeki Çocuk, Mahkeme Kapısı. Diğer yapıtları: Balıkçının Ölümü, Yaşasın Edebiyat, Açık Hava Oteli, Müthiş Bir Tren, Sevgiliye Mektup. Çeviri: George Simenon'dan Yaşamak Hırsı. Değerli yazarımız Sait Faik Abasıyanık'ın kanuni temsilcisi bulunan Darüşşafaka Cemiyeti, otuz Mart bin sekiz yüz altmış üç tarihli Padişah Fermanı ile babası ölmüş ve maddi durumu yetersiz kız ve erkek öğrencilere karşılıksız eğitim sağlamak amacıyla kurulmuştur. Faaliyete geçtiği yıldan bu yana kendisini yenileyen, bin dokuz yüz elli beş yılında kolej eğitimine, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında da karma eğitime geçen kurum, bin dokuz yüz doksan dört yılında da Maslak'taki modern kampüsüne taşınmıştır.
Türkiye'de bir hayır kurumu tarafından açılan ilk özel okul olan Darüşşafaka, babası vefat etmiş, yoksul fakat yetenekli kız ve erkek çocuklarımıza giyim, barınma, yemek, kitap, sağlık hizmetleri dahil öğretim olanaklarını karşılıksız olarak yatılı ve karma eğitim vererek sağlaması bakımından da ilk halk okulu olma özelliğine sahiptir. Halen İngilizce eğitim yapan ve dokuz yüz öğrencinin öğrenim gördüğü kurumun tüm giderleri, devlet yardımı olmaksızın sadece hayırsever halkımızın bağışları ve bu bağışların değerlendirilmesi suretiyle Darüşşafaka Cemiyeti'nin kendi imkanlarıyla karşılanmaktadır. Sait Faik Abasıyanık, sağlığında birkaç kez o zaman İstanbul Fatih'te bulunan Darüşşafaka Lisesi'ne gitmiş, orada okuyan çocukları çok takdir ederek onlarla ilgilenmiş, ölümünden sonra tüm mal varlığının Darüşşafaka'ya verilmesini istemişti. Annesi Makbule Abasıyanık da bu arzuya uyarak telif haklarını cemiyette bırakmış, ancak Burgazada'daki köşkün müze olarak korunmasını ve oğlu adına her yıl bir hikaye armağanı verilmesini şart koşmuştur. Darüşşafaka Cemiyeti, kendisine bin dokuz yüz altmış dört yılında intikal eden bu vasiyete titizlikle sahip çıkarak köşkü müze halinde korumakta ve o yıldan bu yana Sait Faik Hikaye Armağanı adı altında Türkiye'nin en ciddi edebiyat yarışmalarından birini düzenleyerek değerli yazarın her yıl hatırlanmasını sağlamaktadır. Yayın notu. Alemdağ'da Var Bir Yılan yeniden basıma hazırlanırken kitabın Sait Faik Abasıyanık hayattayken Varlık Yayınları tarafından bin dokuz yüz elli dört yılında yapılan ilk baskısı esas alındı. Dönemin dil anlayışına uygun olan yazım biçimleri günümüze uyarlandı ve okumayı kolaylaştıracağı düşünülerek gerekli olduğu durumlarda noktalama işaretleri eklendi ya da çıkarıldı. Öykülerin ilk yayım yerleri ve tarihleri belirtilmiş, öyküler ile ilgili açıklamalar da öykü sonlarında yapılmıştır. Herhangi bir dergide yayınlanmadan yazar tarafından doğrudan kitaba alınan öyküler, öykü sonlarında yayıncı notuyla belirtilmiştir. İlk baskısı Alem Dağı'nda Var Bir Yılan adıyla yapılmış olan bu kitabın adı, sonraki baskılarda yazarın isteği doğrultusunda Alemdağ'da Var Bir Yılan olarak konulmuştur. Öyle bir hikaye. Sinemadan çıktığım zaman yağmur yine başlamıştı. Ne yapacağım? Küfrettim. Ana avrat küfrettim. Canım bir yürümek istiyordu ki... Şoförün biri Atikali Atikali diye bağırdı. Gider miyim Atikali'ye gecenin bu saatinde? Giderim. Atladım şoförün yanına. Dere tepe düz gittik. Otomobilin buğulu, damlalı camlarında kırmızı, sarı, yeşil, türlü ışıklar görerek bir renk dalgası içinde Atikali'ye vardık. Şişli'de Bomonti durağından yüz adım yürüsem evime varır, iki yorganlı yatağımın çukuruna büzülür, dostum Panço'yu düşünürüm. Şimdilik başka kimsem yok. İstanbul adalarının birinde hasta anam yatar döşeğinde. Kara köpeğim de karyolasının altında onu ve beni bekler. Panço, Çilek isimli bir sokakta oturur. Futbol oyunları görür rüyasında. Yahut da yine rüyasında pişpirik oynar. Ben gece yarısından sonra yağmurlu bir havada Atikali'deyim. Sözüm ona bir bulvar üstündeyim. Yürüyorum.
Yağmur yağıyor da yağıyor. Evet, yağmurun, yalnızlığın, Atik Ali'nin hakkı var. Uzaklaştıkça anamı, Panço'yu, köpeğim Arap'ı daha çok özlüyorum. Üçü de uykudadır. Annem horluyor. Arap uyanmış. Sokağa kulak veriyor. Panço rüya da görmüyor. Demince kattım. Ben iki insan ve bir hayvan düşünerek yağmurun altında Atik Ali'nin bilmediğim sokaklarına sapıyorum. Bekçi düdükleri geliyor. Bir evden deli gibi birisi fırlıyor. Üstüme çullanıyor. Dostumu öldürdüm abi diyor. Sakla beni. Paltomun cebini gösteriyorum. Dikişlerinden yağmur girmiş, sabahki yediğim simidin susamları kokan cebimi. Girip kayboluyor. İsmin ne senin diye sesleniyorum cebime. Hidayet. Neden öldürdün Hidayet? Seviyordum be abi. Nasıl seviyordun Hidayet? Deli gibi be abi. Gün onunla ağrıyordu. Ben susam helvası satarım abi gündüzleri. Cebinde mis gibi simit kokuyor abi. Gün onunla ağarır, onunla kararırdı. Bir dakikam yoktu onu düşünmediğim. Abi rüyada gibi yaşardım. Her laf gelir gider ona dayanırdı. İnsanlar bana bir laf söylerdi. O ne cevap verebilir diye düşünürdüm. Bir şey alacak olsam o alır mıydı acaba derdim. Bir şey yesem içime sinmezdi. Bir yol sorsa o gösterir miydi diye kafama sormayınca ve içimde o yol göstermeyince aptal aptal bakardım. Bir güzel şey görsem ona göstermezsem gösteremediğim için zevk alamazdım güzel şeyden. İsmi neydi? Pakize. Sonra Hidayet. Sonra abi hava kararırdı. Susam helvalarını kahveye bırakır, iki bardak şarap içmeye koşardım. Afyon mu katardı pezevenk meyhaneci nedir? İçer içmez Pakize karşıma dikiliverirdi capcanlı, ısıcacık. Sahiden mi? Yok be yalancıktan, Hülya'dan be abi. Artık konuşur dururdum abi. Sus, gelen var Hidayet. Hidayet paltomun cebinde bir susam tanesi gibi büzülürdü. Yağmur dinmişti. Ortalık bir parça ağarmış gibiydi. Hidayet cebimden seslendi. Anlatayım mı ötesini abi? Anlatma, yeter bu kadarı. Peki abi, sustum. Nasıl istersen abi. Ama anlat beni Panço'ya, emi? Anlatırım Hidayet. Ama ötesi daha kıyak abi. Ötesini ben uydururum Hidayet. Sen çık cebimden. Palto da ıslandı. İkinizi birden kaldıramıyorum, yoruldum. Peki abi. Cebimdeki susam pire oldu. Fatih Camii avlusunun çitlenbik ağacının dibine doğru fırladı gitti. Karanlıkta bir kıvılcım, kara bir kıvılcım gibi parıldadı. Bir oh çektim, rahatlamıştım, keyiflenmiştim. Panço'ya domuzuna bir hikaye anlatacaktım. Hidayet Pakize'nin ta kalbine bir vuruşta kocaman bir çivi saplamıştı. Başka çaresi yoktu. Susam helvaları yiyen çocuklar, kadınlar Hidayet'ten bu hikayeyi beklemezlerdi. Susam helvası karın doyurmazdı. Pakize, susam helvacıya da varamam ha demişti. Seviyormuş. Sevgi karın doyurur mu? Hidayet o akşam süslenmiş, Taksim'e çıkmıştı. on sekiz lira otuz yedi kuruş parası vardı. Bir meyhaneye girdi, içti de içti. İçtikçe Hidayet'e koydu. Artık minareye baktığı zaman minarenin aleminin göğe doğru yükselişini Pakize ile bir bulutsuz ay mehtaplı gecede seyretmeyecekti demek.
Hırka-i Şerife bu yol mu gider diye bir kadıncağız sorduğu zaman Hidayet kafasının içinde sarı yün kazağı altında kaybolmuş, Pakize'ye aynı suali sorup da bu yol mu gider öteki mi ben ne bileyim Fatma Hanım derse o da kadıncağızın şaşırmış yüzüne gülümseyerek aynı şeyleri söyleyemeyecekti ha. Başını tüyler gibi, kediler gibi, temiz tülbentler ve mendiller gibi kokan Pakize'nin dizlerine hiç mi hiç koyamayacaktı. Ulan bu çiviyi de kim koymuştu cebine? O piç Abdullah yok mu? O canım çocuk, o çilli, esmer yüzlü, badik burunlu, Kara Kaplan Kulübü santrafı canım oğlan Abdullah. O koymuş olacaktı çiviyi. Yarım sinema bileti, yarım stadyum bileti, diş fırçası, İngiliz anahtarı, bozuk Yale kilidi, ispermeçet mumu, çiklet, kurtlu kiraz, sabun, karpuz, kavun çekirdeği, soğan sarımsak koyan piç kurusu çiviyi ne bok yemeye kor. Kocaman temel serisi. Pırıl pırıl da, biz gibi de ince. Panço'ya hazırdı hikaye. Ne arıyorsun buralarda gece yarısı hemşerim sen? Bir arkadaşımı ziyarete gitmiştim. Oradan dönüyorum. Geç kalmışım. Nerede oturuyorsun? Şişli'de. Üstümü aradılar. Kalemden başka altmış yedi lira otuz kuruş param var. Bir hikaye müsveddesi, Panço'nun bir resmi, bir kalem daha. Nüfus kağıdın yok mu yanında? Yok. Ne iş yaparsın? Yazı yazarım. Ne yazısı? Katip misin? Katibim. Kimin yanında? Kocaeli İkbal Ambarı'nda. Nereden aklıma geldi de birdenbire söyleyiverdim. Kocaeli İkbal Ambarı'nı. Hadi bakalım tabana kuvvet. Dolaşma gece vakit, ihtiyar halinde. Fatih Parkı'nın kenarından yürüyorum Panço. Adamın bir oturmuş ıslak yere. Bacaklarını dimdik dikmiş. Kafasını parkın sınır demirlerine dayamış. Yaşasın demokrasi, yaşasın millet, yaşasın cumhuriyet diye bağırıyordu. Yaşasın hemşerim dedim. Otur yanıma dedi. Oturdum. Oh, sahiden rahatmış be. Islak ıslak, soğuk soğuk. Benim bir karım var hemşerim. Suratını görsen bir aylık yola kaçarsın. Bir kızım var. Allah senin gibisine nasip etsin. Evli misin? Evliysen boşa benim kızı al. Bir gözü kör, öteki gözü yaradana yan bakar. Bir burnu var, enfiye mendili dayanmaz. Sümüğü kokar, mendili kokar, kendisi kokar. Yanından geçemezsin. Buram buram aybaşı kokar. Bir oğlum var, on dokuz yaşında sidik kokar. Ayak kokar, cigara kokar. Ev desen evlere şenlik, abdesthane kokar. Hey büyük Allah'ım, şu taşlara bak, yıkadın pırıl pırıl. Şu yeşile boyanmış demirlere bak. Katı katı ama mis gibi boya ve yağmur kokuyor. Şu çimenler, şu bulutlar, şu kara kara, sarı sarı, kırmızı kırmızı, sarışın sarışın, esmer esmer geçen bulutlara bak. Şu gözlerimde büyüyüp büyüyüp, yıldız yıldız açılıp, ok ok, sivri sivri kapanan fenerlere bak. Şu baştan aşağıya yıkanmış daireye bak. Soğukmuş, yağmurmuş, vız gelir. Tertemiz, kokusuz, ışık ve su içinde, bulut içinde kainatın altında yatıyorum. Başımı demirlere dayamışım. Kıçım sular içinde ne çıkar?
Kainat tepemde akıl ermez oyunlar oynuyor. Buhar su oluyor, su çamurları, pislikleri temizliyor, çimenleri yeşil ediyor, ağaçları ağaç. Ne işin var evde? Otur sen de. Sen de gitme evine. Yatalım burada, uyuyalım. Dur önce bir cigara yakalım. Şu kibritin, şu yanmam diyen fısır fısır fışırdayıp da sonradan peki emret anam yanayım diyen şu kibritin ışığına bak. Bu olur mu arkadaş? Böyle bir el sürçmesiyle açılıveren hararet, ışık, bayram gördün mü sen? Gül, sevin arkadaş. Şu ağzımızdan çıkan dumanlara bak. Nasıl uçuyorlar? Yaşıyorsun efendi. Pırıl pırıl, tane tane, ıslak ıslak. Cam cam, billur billur, fanus fanus, çeşmi bülbüller gibi yaşıyorsun dostum. Dumanlarımıza, cigaralarımızın dumanlarına bak efendi. Bu mavi şey nedir? Bu insanın içini sevinçten, keyiften parlatan şey nedir? Ne kadınla yatmak, ne şarap içmek, ne arkadaşlarla prafo oynamak, ne tiyatro, ne sinema seyretmek. Hepsi bir yana dünyayı seyret. Al gözün bak efendim. İşte sana kibrit alevi. İşte sana cigara dumanı. Hadi uyuyalım hemşerim. Ha uyumadan evvel Panco'ya anlat beni. Fatih Parkı'nın demirine dayalı uyuyan adamı. Cigarasının dumanını. Panco iyi çocuktur. Candır can. Selam söyle benden. İyi ki şu ayakkabıları almışım. Bereket ki ayaklarım su çekmiyor. Her yanım su içinde. Ayaklarım kaloriferli. Cigaramın dumanı yoktur yarın imanı. Altından köşk yaptırdım, gümüşten merdivanı. Türküsünü bağıra bağıra söyleyerek uzaklaşırken arkamdan sesleniyordu. Var ol, gördün mü? Var mıymış dünya? Panço'nun arkadaşı, Faik Bey'in oğlu. Zeyrek'teki setlerin üzerine oturdum. Önümde Vefa. Atatürk bulvarında cinler top oynuyor. Rüzgar bir kaleden bir kaleye bulut atıyor. Yaşasın futbol maçları diyorum. Seddin hangi tarafından ineceğimi düşünmek istiyorum. Ömrümde bir kere esrar çekmiştim Bursa'da. Yeşil Camisi'nin avlusundaki sedde oturmuş, Nilüfer Ovası'na şiir düzerken ne taraftan ineceğimi şaşırmıştım. Adamın biri geçerken çağırıp ne taraftan ineceğim ağabey diye sorunca adamcağız gözümün içine korkuyla bakmış, sonra gülümseyerek elimden tutup indirmişti. Gözlerini lise kasketinin şemsiperine dikip yapma bir daha delikanlı demişti. İnmesi kolay. Biri gelir indirir. Ama bir de çıkmasını şaşırırsan iflah olmazsın sonra demişti. Şimdi artık böyle şeyler kullanmıyoruz ama o zamandan beri bir sedde çıkmaya görelim. Hep iniş yolunu unutuveriyoruz. Panco, hep kabahat sende. Sen ettin bu işi bana. Gece yarısı senin hesabına dolaşıyorum. Sen ettin bu işi. Baktım Zeyrek yokuşunun seddi dibinde uyumuş bir köpek. Yanına oturdum. Gözünü açtı, böcül böcül baktı. Korka korka kafasını okşadım. Gözünü yumdu. Bir konferansla ben ona çektim. Dedim ki, oğlum patlak göz, ben insanoğlu, sen hayvanoğlu. Bundan milyonlarca sene evvel her ikimiz de kurttuk, solucandık, tek hücreli mahluktuk. Ondan evvel boşlukta bir tozduk.
Sonra bak işte bu hale geldik. Bundan sonra belki böyle kalırız, belki değişiriz. Ama böyle kalmayalım. Siz de bedbahtsınız, biz de. Evlerde uyuyanlar, ipekler içinde uyuyanlar, kadın koynunda uyuyanlar, soba başında kıvrılmış bobiler de var. Lastikten kemikleri, topları var. Hanımları atar, koşup getirirler. Sabahları kapıcılar gezmeye çıkarırlar. İnsanlar var, sevdiklerini almışlar şu saatte koyunlarına, dalmışlar iki kişilik rüyalarına. Pekala ne yapalım? Ama sen Zeyrek yokuşunda kuyruksuz, tüysüz, uyuz, soğuktan titreyen bir sokak köpeği, ben Pancho'nun arkadaşı, başka hiçbir şey değil, yağmura vurmuş, uykusuz, canı burnunda, yüreği ağaç çileği sokağında, kafası Bomonti tramvay durağından yüz metre uzakta, kirli bir yastıkta bir adamcağızım. Ne yapalım? Günün birinde dostluklardan, insanlardan ve hayvanlardan ve ağaçlardan ve kuşlardan ve çimenlerden yapılmış vazife hissiyle çarpan yüreklerle dolu bir alemde yaşayacağımızı düşünelim. Bir ahlakımız olacak ki hiçbir kitap daha yazmadı. Bir ahlakımız bugün yaptıklarımıza, yapacaklarımıza, düşündüklerimize, düşüneceklerimize hayretler içinde bakan bir ahlakımız. O zaman seninle daha uzun dostluklar ederiz patlak göz. O zaman hiç merak etme. Dostum Pancho da bana hak verecektir. Kilise ahlakından söz açmayacak. Dostluğun olağanüstü güzelliğini çocuklarına anlatacaktır. Atatürk Köprüsü'nde rastladım adama. İki elini trabzana dayamış, Haliç'e öğürüyordu. Yanında durdum. Zıplar gibi iki üç defa daha ayakkabılarının ucuna basarak yükseldi. Sonra durdu. Mendilimi çıkarıp gidip yüzünü sildim. Ağzını sildim. Gözüne düşen saçlarını elimle taradım. Yüzünü bana çevirince iki büyük ve siyah göz dostça baktı. Çok içtim amca dedi. Ukalalık etmedim. İçmeli delikanlı dedim. İçince çok içmeli. Aşk olsun amca dedi. Sen de bizdenmişsin. Zamanında dedim. Çok mu içerdin dedi. Alt dudağımı üst dudağımı adam akıllı yapıştırıp sağ elimle de havaya hafiften iki üç tokat salladım. Pancho sen de yap böyle. Ne demek istediğimi anlarsın. Belli belli amca dedi. Suratında nur kalmamış. Kızdım. Nurum içimde oğlum dedim. İçim pırıl pırıl. İçim aşkla dolu, dostlukla dolu. Hiç olmazsa bu akşamlık. Sen bakma o yüzdeki nura. Yalanadır, aldatır. Öyle mi dersin dedi. Arkasından öyle mi derler tombul gelin böyle mi derler şarkısını söyleyerek uzaklaşırken yakaladım. Yok dedim, salıvermem seni. Anlat bana nerede içtin? Nerede olacak amca? Bırak, gece yarısı hoşbeşi Allah aşkına aydım artık. Gidip yatayım. Yarın erken araba koşacağız. Moruk kıyameti koparır uyutamazsak. Senin anlayacağın amca, na şu karşıdaki evde bir karı oturur, Yahudi karısı. Kocası Ankara'ya gitmiş. Bizi çağırdı. Gittik, beraberce içtik. Herif gece yarısı damlamaz mı? Pişkin adammış. Bizi karşı karşıya görünce bir tek kelime söylemedi. Bir kenara oturdu. Karı da pişkinmiş. O da sanki odada kimse yokmuş gibi bir bana, bir kendisine, bir herife dayadı rakıyı. Üçümüz bir kelime söylemeden yedişer kadeh daha içtik.
E bana müsaade dedim. Karı, müsaade sizin efendim dedi. Herif yüzü sapsarı mükemmel bir Türkçe ile şerefi ikballe dedi. Ben kırdım, sonra ne oldu evde bilmem. Uyanam dedim ben. Ya uyanam dedi genç yakışıklı bıçkın arabacı. İkimiz de Atatürk Köprüsü'nü ters tarafından arşınlayarak Haliç'in öteki yakalarına vardık. Ben azap kapıdayken onun un kapanından narasını duydum. Uyanam diyordu. İşte bu minval üzere Panço geldim sizin mahalleye. Yağmur yine başladı. Tam sizin evin önünde bir küp kırılmış, yarısı paramparça, yarısı sapasağlam. Küpün içine oturdum. Başladım anlatmaya. Atik Ali Paşa'ya bir gece yarısı nasıl gittiğimi, Hidayet'in cebime nasıl girdiğini, Fatih Parkı'nda yatan adamı, sokak köpeğini ve Yahudi karısının arabacı zamparasını. Sen uyuyordun. Hey Panço, Panço seslendim. Sesin bir pencereyi deldi. Gitti senin kulağını buldu, uyandın. Ama artık benim sana kadar yetiştirecek ne sesim ne halim kalmıştı. Sen de tekrar uykuya daldın. Bir otomobil geçiyordu. Bomonti'ye gidiyor musun ağabey dedim. Atla dedi. Atladım.